Nereye gitti? Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Ön çamurluk Honda dio. Ön çamurluk değişimi. Şöyle görmüş olduğunuz gibi üç tane civatası var. Ee, tekeri sökmeden değişimini yapmaya çalışıyorum. Tekeri sökmediğim için biraz zorluyor. Ben bunu söktüm, tak söktüm, takmasını yapıyorum şu an. İçeri, içeride olduğu için iç noktada el çalışmıyor. Tekeri söksek rahat olur ama bu sefer de bayağı işim uzar. Ee, işe çıkacağım için Trendyol'da çalışıyorum. Saatim de geldi. Çok sıkmaya gerek yok yani. Başını aldım yeter. Bunun arkadaki cıvatası e, zor. Çünkü en fazla zorlanan yer orası yani. Hatta bunda şu an cıvatanın şeyine ulaşamıyorum bile yani. Şöyle yapsam. Görünmediği için.
Biraz boşluğunu aldım, gevşek ya. Geçiyor üzerine. Boşluğunu aldım. Şimdi bunu da sıkabilirsem. Yeter arkadaş, fazla sıkamadım ama yeter inşallah. on lokma arkadaşlar. Cıvatanın başı on milim. Ee, ben bunu tabi sökmesini de e, yaptım ama videoyu durduracağım yerine kapatmışım. Bu da e, ilave yapmamak için şöyle tarif edeyim. Araç geri geri geldi. Benim ön e, çamurluğumu kırdı. O da tabii ki böyle şöyle görmüş olduğunuz gibi e, yağmurlu havalarda veya sulu bir yerde, çamurlu bir yerde geçtiği zaman ön far ve e, park lambaları üstüne çamur sıçratıyor. O da görüş mesafesini düşürüyor. E, bir de kirli gözüküyor haliyle. Bu sebeple bunun yenisini aldım. E, bunun yan sanayisi yani şöyle diyeyim. E, gözüküyor mu bir saniye. E, üstünde böyle bir marka yazıyor da büyük ihtimal yan sanayidir. E, bunu aldım. altı yüz elli lira. Orijinalde herhalde bin iki yüz lira civarında. Ee, işimizi görür arkadaşlar. Sonuçta plastik. Taktık. Bu şekilde ön çamurumuzu takmış olduk.
Gayet güzel, başarılı. Zor bir yer ama lastik sökülse daha rahat çalışılır ama e, lastiği sökmek de e, kolay mesele değil. Vakit de yok. Ben Trendyol'da çalışıyorum. E, iş başım geldi. Şimdi gidip takımları yerine koyup işe çıkacağım arkadaşlar. Bizi seyrettiğiniz için teşekkür ederiz. E, beğenip yorum atmayı, abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Kanalımız çok yeni olduğu için e, zaman zaman size Honda Dio'dan yaptığım işlerle alakalı e, video çekip paylaşmaya çalışacağım. Şu an amatörce e, çekimlerim oluyor. Kusura bakmayın. E, beceremediğim noktalar var. Yani çekimle alakalı. E, yavaş yavaş kendimi geliştirip sizlere daha başarılı bir video e, paylaşmayı düşünüyorum arkadaşlar. E, ismim Orhan. Ümraniye'deyim. Trendyol'da çalışıyorum. E, bu şekilde bugünkü videomuzun konusu Honda Dio ön çamurluk değişimi arkadaşlar. Başarıyla taktık. Zor oldu ama taktık. Sizde de takımınız, lokma takımınız varsa on lokma takımınız ucu yeterlidir. E, çamurlukta üç tane civata var. Söküyorsunuz. Biraz zor da olsa takıyoruz. Sıkıyoruz yerine. Tabii ki ön lastiği e, değişsek e, daha kolay olur ama e, biraz on dakika fazla uğraşırsın. Lastikte de e, uğraşmayız arkadaşlar. Takıp sökmeye. O şekilde başarılı bir değişim oldu arkadaşlar. E, beni seyrettiğiniz için e, herkese teşekkürler. E, tekrar abone olmayı unutmayalım. E, herkese hayırlı günler. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.